Herkese merhaba. Size yeniden güzel bir haberle geldim. Birincisinde bine yakın kişinin katıldığı K-pop Parti'nin şimdi ikincisi düzenleniyor. Bu sefer çok daha büyük ve eğlenceli olacak. K-pop Party X Large'da birçok Kore standı ve ürünlerini bulabileceksiniz. Ayrıca katılanların arasından bir kişiye B T S'in yeni çıkacak albümü Proof hediye edilecek. Kadıköy'de beş Haziran'da gerçekleşecek bu etkinlik için biletlerinizi şimdiden alabilirsiniz. Üstelik Blackpink ve diğer K-pop müzikleriyle birlikte hep beraber random dans yapacağız. Ve birçok sürpriz katılımcı da bu partide yerini alacak. Siz sormadan ben söyleyeyim, partinin herhangi bir yaş sınırı yok. Biletlere açıklamaya ve sabitlenmiş yoruma koyduğum linkten ulaşabilirsiniz. White Organization şirketinin konserlerden önce bize sunduğu K-pop Party X Large etkinliğini kesinlikle kaçırmayın derim. İşte diğer etkinliklerden bazı kareler.
D J performansı başlıyor. Hepiniz birbirinizden tatlı, birbirinizden neşeli. Görüyorum hepinizi arka tarafta. Bu gelinin.